Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'taki bir tane bug'ı test edeceğiz. <clears throat> Şimdi buraya nasıl çıktım? Buradan çıktım. Bug sayesinde çıktım işte. <clears throat> Bu bug'ı her yerde kullanabilirsiniz. İnşallah video kasmaz. Bayağı uğraştım ya. 50 kere çektim videoyu. Şu çıktığı anda tam da kasıyor. Video kasıyor yani. Bu bug her şeyde çalışıyor arkadaşlar. Mesela deneyelim. Ben odun burada. Şimdi şurası çok kasıyordu videoda. İnşallah şimdi gene kasmaz. Biraz şuraya geçeyim. Biraz yavaş yavaş oynayayım da video kasmasın diye. Tamam böyle. Şuraya giriyorsunuz odunu koyup. Mouse'da odunu havaya kaldırıyorsunuz. Odun da sizi kaldırıyor. Evet, bekleyelim. Çıkacak birazdan yukarı. Bir aşağı düştük. Çünkü neden zıplamadım? Hadi bir daha odun alalım o zaman. Bu bug sayesinde kolayca oyunda para kazanabilirsiniz. Şu olur galiba. Yani şunun da oluyordu diye hatırlıyorum. Umarım video kasmaz ya. Hayır kasıyor, bir de önemli yerlerde kasıyor. Video kaydetme programım çok dandik, yapacak şey yok. Evet, bununla oluyor, hatta buna daha rahat oluyor. Bununla bir de biz yan mı gidiyoruz? Sen yok. Fail 2. Evet. Sinirlenmeye başladım yavaş yavaş. Tamam, şunu alalım. Şu olur o zaman. Kasma ne olur kasma. Bak güzel, şu anda iyi gidiyoruz. Odun çıldırma. Uçuracak bizi aşağı yakında. Evet, çıkıyoruz. Az kaldı. Evet. Sonunda çıktık işte. Bu bak böyleydi. Şurayı da aynı şekilde çıkıyorsunuz. Tabii video kasmasın diye onu ben yapamayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.